Ayağa kalkacak, hep beraber. Aklın yolu bir. Şimdi biz Osmanlı kültürünü yaşamış, yaşatmış bir S T K ile haşrolmuş, daha sonra Ocak Partisi'ni kurmuş. İçinde Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını üzerine hıfzetmiş, içinde Abdülhamit'in davasını üzerine hıfzetmiş, içinde Selahattin Eyyubi'nin anlamını bilmiş, içinde gayrimüslimlere hoşgörüyü, medeniyeti üzerine bir vebal üzerine almış, içinde edebi görmüş, içinde kardeşliği yaşamış, içinde sılah-ı lahmi bulmuş, içinde bütün medeniyetlerin özünü yaşamış, Osmanlı medeniyetiyle haşrolmuş bir milleti Ocak Partisi'yle yeniden ülkemizde ayağa kaldırıyoruz arkadaşlar. Bakın, bakın şu anda inim inim inleyen bir milletimiz var. Televizyon karşısında, yani ulusal basında farklı, sizlere farklı konuşacak halde değilim. Zaman o zaman gelmiştir. Artık bildiklerimin her şeyi size paylaşacağım. Artık bu milleti kimsenin bölmesine ve üzmesine ben şahsen müsaade etmeyeceğim. Allah rızası için siz de müsaade etmeyin. Şuna, şucu, buna, bucu diyerek hiç kimseyi, hiç kimsenin ayırmasına Allah rızası için öncelikle. Bak, birlik ve bütünlüğümüz için müsaade etmeyin. Müsaade etmeyin arkadaşlar. Siz Ocak Partisi'niz. Şu partili bu partili değil. Vallahi en az yüz yıl sizden konuşacaklar. Vallahi yüz yıldır devam eden kavgaları bitirecek parti bu partidir. O yüzden hedeflesiniz bilesiniz. Hedeflesiniz. Irkçılık yaparak insanlar üzerinde üstünlük taslayanlar, ırkçılık yaparak kendini kardeşinden üstün görenler, bittiğiniz gün bugündür. Bundan sonra ırkçılık yok, kardeşlik var, birlik var, beraberlik var. Bu milleti başıboş mu zannettiniz? Birisi alıyor bir taraftan, diğer alıyor diğer taraftan. Bu milleti kaç parçaya böldüler? Şuraya bakın. Yüreğimiz yanıyor, yüreğimiz. Sıkıntı var. Ülkede sıkıntı var. Herkes kendine gelecek. O bunu diyecek, şu şunu yapacak, şu böyle oldu, bu böyle oldu. Ülkede sorun var. Sen sahip çıkma, ben sahip çıkmayayım. Ankara'nın göbeğinde cinayet var.
Şu iş adamından şu vergiler alınmayacak. Bu bilmem kimin şirketi sahibi olacak. Şu vergiler iptal olacak. Emeklinin üzerinden ekonomi politikası var.
Aslında kapalı diye biraz sonra açık.
Emekli kardeşlerimizi yıpratarak ülkenin ekonomisini düzeltmek isteyen
Ayağa kalkıyor, öne geçiyorsun.